Geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Songül Hanım.
Ah. <laughs> Haluk Bey. Ah. Ay, ne kadar güzel tesadüf.
Evet, çok güzel tesadüf. Dünya ne kadar küçük.
Epey küçükmüş.
Siz abimle tanışıyor musunuz?
Abiniz mi?
Ay siz ikiniz de tanışıyor musunuz? <laughs> Ay şok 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 şok. Ay ben şok.
Songül Hanım'la nereden tanışıyorsunuz abiciğim acaba?
Ben buraya gelirken alışveriş için bir mağazaya uğradım. Songül Hanım'la orada karşılaştık.
Evet, bir mağazada karşılaştık.
Kusura bakmayın, ayakta kaldınız. Buyurun oturun efendim.
Ay çok enteresan. Ay çok enteresan. Ay ne kadar güzel olmuş böyle hemen samimi de olmuşsunuz yani. Ay demek istediğim böyle isimler öğrenilmiş falan. Aa.
Songül Hanım benim seçim yapmamda yardımcı oldu. Kendisi çok kibar ve çok zevkli bir hanımefendi.
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Abiciğim, <laughs> acaba Songül Hanım size ne seçim yapmanızda yardımcı oldu? Merak ettim de.
Ya o da çok güzel bir tesadüf oldu aslında. Ben sevgili Lale'ye nikah hediyesi bakmak için girmiştim.
Bilmeden kızımın hediyesinde, seçmesinde yardımım olmuş işte.
Ay tesadüfe, ay Haluk abi Allah aşkına tesadüfe bak yani sen kalk ayağının tozuyla ta Amerikalardan buraya gel. Ondan sonra da Songül Hanım'la tanış. Ay kız gerçekten şaka gibi.
Gerçekten şaka.
Ay Onurcuğum, bir arabadan çeyizleri alabilir miyiz?
Tabii ki hemen halledelim efendim.
Siz hiç rahatsız olmayın. Biz her şeyi ayarlarız. Merak etmeyin.
Çeyiz mi getirdiniz?
Çeyiz mi getirdiniz Songül Hanım? Bunu şunun için yaptın. Ne kadar asil bir kadın görüyorsun değil mi? Niye yaptı bunu? Çünkü sen ona dedin ki bir bagajcık çeyiz var. Öyle dedi diye siz çok kırıldınız değil mi o gün Songül Hanım? Biliyorum ben. Biliyorum.
Kırılmadım.
Ne kadar kibar. Görüyor musun Haluk abi ne kadar kibar ve ne kadar asil bir kadın. Bakın bu suskunluğu hep bu asaletinden. Bu yüzden de ne kadar kırıldığınız belli. Anlıyorum ben, hissediyorum ya.
Songül Hanım'ın bir şeye kırıldığı yok. Abartma lütfen Betül'cüğüm.
Duydun. Kes.
Tamam, tamam.
Abicim istersen biz kahvaltıyı kulüpte yapalım. Hanımlar da çeyiz işini rahat rahat burada halletsinler değil mi?
Çeyiz işini neden burada hallediyorlar?
Dayıcığım biz nikahtan sonra burada yaşayacağız.
Burada mı yaşayacaksınız? Hangi devirde yaşıyoruz çocuklar? Ha? Ailenin yanında yaşamak ne demek ha?
Abicim <laughs> şimdi bebeğimiz geliyor ya. Lale'ye destek olmak açısından biz öyle düşündük. Hem nikah da çok yok. Böyle uygun gördük yani.
Yıldız'cığım, biz iki yetişkin insandan bahsediyoruz. Bebeklerini kendileri büyütsünler, kendileri yetiştirsinler. Sen de bu kadar korumacı olma lütfen. Please, please.
Çok haklı. Haluk abim çok haklı. Gerçekten çok haklı. Ay rica ediyorum artık sana bu çocukları rahat bırak Yıldız'cığım ya. Bırak kendi düzenlerini kendi istedikleri gibi kursunlar. Yani ay neydi o laf neydi ya? Eve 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 neydi o? Ha, ay Songül Hanımcığım yani Allah aşkına ev üstüne ev kurulur mu? Yani insan kaynanasıyla huzur bulur mu? Hayır yani kim bulmuş?
Yani eğer bana soracak olursanız ben bulamadım. Ama çünkü şöyle bir şey var, kaynanam yani başından beri beni benimsemiyordu zaten. Beni sevmiyordu o yüzden de.
Ya olacak bir iş değil. Gerçekten olacak bir iş. Sizin gibi bir gelinle hem de aa. Neyse neyse ama neyse ki Yıldız'ım Lale'yi başından beri istiyor.
Betül'cüm sen gelininle yaşamıyor musun? Bana gelince mi sorun oldu?
<laughs> Ne alakası var hayatım? Şimdi senin gelininle benim gelinim bir mi Allah aşkına yani? Ayrıca ben hiç meraklı değilim. Gerçekten ikisine de hiç meraklı değilim. Her zaman da söylüyorum çocuklar diyorum lütfen artık diyorum siz diyorum bizimle yaşamak zorunda değilsiniz. Siz diyorum ayrı eve çıkın diyorum. Ya çıkın gidin siz benim başımdan diyorum ama gitmiyorlar ki yani bırakmıyorlar beni yok diyorlar. Ne yapayım yani ben?
Aman canım yani şurada nikaha ne kadar kaldı? Çocuk doğsun ondan sonra bakarız duruma.
Aman canım yani öyle kendinizi büyülü sıkıştırmanıza da gerek yok yani. Nikah birkaç hafta ertelersiniz olur biter yani ne olacak?
Yok öyle değil de tabii ben de aslında Haluk Bey'in düşüncesine katılıyorum. Yani onlar çocuklarını kendileri büyütmeliler. Yani <laughs> doğru söylüyorsunuz, hangi devirde yaşıyoruz ki? Ama gene de çocuklar bilir. Karar onların.
Canım ne oldu? Ay bembeyaz oldu yüzü.
Anne.
Ay beyaza kesti suratı. Elteciğim ne oldu?
Gerçekten iyi görünmüyorsun.
İyiyim ben canım, iyiyim.
Ay neren iyi? Ay Allah aşkına neren iyi? Kız kahvaltı yaptın mı sen? Sen bu sabah kahvaltı yapmadı. Bir şey oldu. Şey oldu. Şekeri düşmüş olabilir.
Biz aslında kalkalım, size de mani olmayalım eğer kahvaltı yapmadıysanız henüz.
Olur mu? O zaman hep beraber kahvaltıya geçelim.
Tabii hep beraber kahvaltı yaparız. Tabii.
Yok, hiç gerek yok. Biz kahvaltımızı yaptık.
Yok efendim, rica ederim. Songül Hanım, istirham ederim. Olur mu öyle şey? Ayrıca ben çok memnun olurum. Biz çok memnun oluruz.
Tamam o halde çocuklar siz <laughs> gidin bu çeyiz işlerini ve halledin.
Tamam. Gel Lale. İzninizle.
Canım.
Teşekkürler. Diğer eşyaları da yan tarafa bırakır mısın?
Peki Onur Bey.
Sağ ol.
Hı.
Bu annemle dayının durumuna ne diyorsun?
Ay evet ya, koskoca İstanbul'da sen git aynı kuyumcuda denk gel.
Aynen öyle. Asıl daha garip olan bir şey var ki.
Ne?
Dayımın annene olan yaklaşımı.
Nasıl yani, anlamadım.
Şöyle, şimdi normalde dayım öyle çok fikir alan bir insan değildir başkalarından. Yani mesela herhangi bir konuda kendi tercihini kendi yapar ki genelde bu doğrudur bir de. Dayım ne yapmış sana hediye alırken? Annene sormuş, ikna olmuş, bir de o hediyeyi almış. Yani etkilenmekte kalmamış, bir de ikna olmuş. Gerçi ben buna niye şaşırıyorsam. Neyse.
Anlamadım.
Ya işte anlamayacak bir şey yok. Ben senden nasıl etkilendiysem dayım da annenden öyle etkilenmiş. Bu genetik yani.
Bu durumdan şikayetçi misiniz peki?
Ne mümkün Lale Hanım, ne mümkün.
Annem çok güzel şeyler almış. Hadi bana yerleştirmemde yardım et.
Ya dur yardım edeceğim de sen bana bir söyle bakalım ne diyorsun?
Neyle ilgili?
Ya bu işte ev meselesini konuşamadık ya. Ayrı eve çıkalım mı, burada mı kalalım?
Ha, eskiden olsa bunu asla kabul etmezdim ama.
Ama
Yani bu durumda olmasaydık tabii ki baş başa kalmaktansa kalabalıkta bu evde yaşamayı tercih ederdim manasında.
Güzel. Artık öyle bir şey tercih etmiyorsun yani.
Etmiyorum.
Benimle baş başa kalmak istiyorsunuz o zaman Lale Hanım, ha?
Yani şimdi böyle ev fikri gelişince bir hoşuma gitti, bir heveslendim.
Tamam. O zaman kendi evimiz oluyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Şimdi istiyoruz biz de. Annen pek taraftar değil galiba buna.
Ya ben annemi ikna ederim yani, sorun olmaz. Senin annen de zaten ayrı eve çıkmamızı istiyordu anladığım kadarıyla, değil mi?
Ama yine de son kararı bana bırakır.
Tamam, o zaman sorun yok.
Tamam. Ay nikah da çok az kaldı ya. Nasıl yapacağız? Yani iki kere mi taşınmış olacağız? Ben anlamadım.
Şöyle yaparız, nikahımızı erteleriz bir tık. Ondan sonra işte evimizi hazırlarız. Zaten en fazla ne kadar sürecek ki bir evin hazırlığı.
Doğru diyorsun.
Canım bak, nasıl rahat edeceksen, nasıl istiyorsan öyle olsun. Biraz istersen düşün, ona göre karar ver.
Sanırım evimiz olursa daha mutlu olacağım. Geç olsun da güç olmasın.
Düşünelim o zaman. Mesela ne olabilir? Daire, rezidans olur. Ama çok aşağılarda olmasın, 20. kat falan olsun ki manzaramız güzel olsun.
Ay yok, beni o kadar tepelere çıkarma. Ya ben korkarım yüksekten. Bebek de korkar. Ne olur korkutma bizi.
Tamam, o zaman yere yakın olalım. Böyle geniş bahçeli, güzel bir villa. Hı?
Çok büyük olursa da birbirimizi bulamayız evin içinde. Sadece mutfağı geniş olsun.
Tabii, yani mutfak çok önemli. Bizim ailede mutfak çok önemli olacak. Zaten o yüzden iki tane de aşçı falan ayarlamamız gerekiyor.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Ha?
Ne diyeceğim? Bak ne diyeceğim. Bu ev meselesiyle ilgili. Ben hemen araştırmalara başlıyorum. Kafamda bir iki ev hatta şu an oluştu. Ben sana onları gösteririm. Belki oradan arada beğendiklerin çıkar. Onlara bakarız.
Tamam, anlaştık.
Güzel. Şimdi ben zaten holdinge gidince bütün bu gayrimenkullerin listesini çıkarttırırım bizim yakada olanları. Onlara bir bakarız beraber, değerlendiririz. Tamam mı? Bir de benim iç mimar bir arkadaşım var. Çok güvendiğim, yani şirkette de zaten beraber çok iş yaptık bizim şirkete. Ona sorarız, onun fikrini alırız. Sonra da bir evimiz olur işte.
Ya şimdi İsmet babaanne bizle yaşamak istiyordu ya. Üzülmesin bu duruma.
Ha yok, o mutlu olacaktır. Yani yine söyleyelim durumu da üzülmez.
Ay aklıma bir şey geldi. Ne yaparız biliyor musun? Evin bir odasını İsmet babaanne için hazırlarız. İstediği zaman gelir kalır.
Tamam. Çok güzel düşündün. Söyleriz onu da. O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Evimiz oluyor.
Vallahi oluyor.
Hadi gidelim şimdi bizimkilere kararımızı söyleyelim.
Hadi gazamız mübarek olsun.
Gel bakalım.
Haluk abicim, Songül'ün çok tatlı ve çok şirin bir çiçekçi dükkanı var.
Evet biliyorum. Lale anlatmıştı. Birlikte çalışıyormuşsunuz.
Evet, kızlarımla birlikte çalışıyoruz. Bana yardımcı oluyorlar. Efendim ben çiçeklere bayılıyorum. Onlarla konuşmaya, dertleşmeye falan filan. İşte ne demişler? Eğer sevdiğin işi yapıyorsan ömür boyu çalışmıyorsun demektir.
Confucius.
<laughs>
Confucius'un bir sözü efendim. Sevdiğin işi yaparsan ömrün boyunca çalışmazsın. Ben de aynı sizin gibiyim. İşim en büyük aşkım. O yüzden de işini aşkla yapan insanlara ayrı bir saygım var. Size de öyle.
Teşekkürler.
Tamam çocuklar, gelin oturun.
Gel. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ne yaptınız? Halledebildiniz mi çeyizleri?
Evet hallettik ama boş hallettik.
O ne demek oğlum?
Anneciğim biz Lale ile konuştuk. Ayrı evde yaşamaya karar verdik. Dayım çok haklı.
Doğal olarak da nikahı ertelemiş oluyoruz.
Tabii. Anne. İyi misin?
Canım.
Helal, helal. Helal.
Helal, helal.
Dünürcüğüm, daha iyisiniz değil mi?
Evet.
Ha. İyi, o halde biz müsaadenizi isteyelim. İş güç malum bizi bekler.
Ben de sizinle birlikte kalkayım.
Sen otur Betül.
Yok yok ben kalkayım Yıldız'cığım.
Otur sen otur.
Yok yok kalkayım ben.
Otur sen Betül.
Şey yapalım o zaman ben Songül'ü bir geçireyim o zaman.
Ben de kalkayım o zaman. Malum hem işler var hem de yeni ev için biraz araştırma yapayım.
Emin misiniz oğlum? Ne güzel burada birlikte olacaktık.
Yine birlikte olacağız anne. Değil mi Lale?
Hı?
Ayol bize ihtiyaçları olduğu zaman kaçar kaçar gideriz, basarız evlerini. Daha ne istiyorsunuz?
Doğrusu da o efendim.
Değil mi? Hadi o zaman. Bize de bekleriz. Çok zahmet oldu. Teşekkürler.
İnşallah.
İnşallah.
Biz sizi geçirelim mi Songül Hanım?
Zahmet olacak.
Ne demek efendim? Buyurun.
Nergiz'im, hınzırım, günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun güzelim?
Çiçekçideyim sen.
İyi, ben de evdeyim. Onur Bey'in çıkmasını bekliyorum. Nedense geç kaldı bugün biraz ama olsun, önemli değil yani.
Annemle ablam orada da ondandır.
Ha iyi iyi. Ne? Annen mi burada?
Eyvah annen.
Anneciğim.
Canım.
Arayı hiç açmayalım, tamam mı? Sık sık gelin ne olur. Çünkü özlüyoruz. Özlüyoruz, tamam.
Samet, annem mi gördü? Samet.
Ay alemsin sen.
İçimden geldi ama içimden geldi, ne yapayım? Ne yapayım?
Ay canım benim.
Çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz.
Peki, peki geliriz yavrum, geliriz.
Bunca yıllık annesiyim. İşe giderken bana bir kere böyle sarılmadı Fikret.
Tamam Yıldız, tamam ya. <laughs> Yıldız kendine gel.
Çok alemsiniz. Hoşça kalın.
Görüşürüz Songül'cüm.
İyi günler, görüşmek üzere.
Buyurun ben sizi geçireyim. Canım görüşürüz. Gel. Dikkatli gidin.
Ay bitti çok şükür. Anacığım ne country'ymiş, ne retroymuş, ne modernmiş. Ben hiçbir şey bilmiyormuşum ya.
Ablacığım öyle deme. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Öğreniyorsun işte.
Aa,
Enişte.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç.
Ne haber canım?
İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
İyiyim, ne yapayım ben de. İşte alternatif evlerin listesini hazırladılar bana. Ben de hemen dedim geleyim seninle bir paylaşayım.
Aa ne çabuk.
Ya işte öyle baş başa falan evimiz olacağı için biraz heyecanlandım, o yüzden hızlı hareket ediyorum. Bunlar evlerimiz, bunlar da pastalarımız.
Aa. Meyveli mi? Ay acaba çikolatalı mı olsaydı ki?
Zaten senin böyle kararsız davranacağını düşünerek hem meyveli aldım hem de çikolatalı.
Ya gerçekten mi?
Ama sen beni böyle öpersen ben pasta değil de pastaneye alabilirim yani.
<clears throat> Tamam o zaman enişte ben sana şöyle güzel bir kahve yapayım. Hah.
Tamam, ben de pastaları ayarlayayım.
Nergis çikolatalıyı koy bana.
Maşallah maşallah.
Çok tatlılar.
Ha yok yok. Meyveli de getir Nergis.
Meyveli sevmiyorum ama. Ay neyse sana ne diyeceğim. Bu arada ben bütün gün dekorasyon dergilerine baktım. Yedim yuttum hepsini. Ve anladım ki bu konuda hiçbir fikrim yokmuş.
Tamam sorun yok. Benim bir arkadaşım var, iç mimar. Eren. Onu arayacağım, tamam mı? Yani biz sadece aklımızdakileri, kafamızda ne varsa onu anlatacağız. Ama önemli olan ne? Bir evimizi seçelim. Ondan sonra Eren'i arayacağız, çözecek. Hepsi bu.
İyi. Çünkü ben fikir edineyim dedim ama hiç de bir şey yapamadım.
Yapmışsındır, yapmışsındır. İlla ki bir fikir oluşmuştur. Ama dediğim gibi ben Eren'in çizgisine çok güvenirim bu konuda. Eren'e aklındakini anlatacaksın, hayalindekini anlatacaksın. O da işi resmiyete dökecek, tamam mı?
Tamam. O zaman teslim oluyoruz.
Olalım.
Neyse olalım da evlere bir bakalım değil mi?
Hadi.
Bak şimdi. Bayağı bir alternatifimiz var. Yani bunlar yine bakarız bunlara da.
Tamam.
Bu üç katlı bir ev var. Bak şurada dubleks bir ev var. Hı. Bu bir residence daire. Yani altı odalı falan biraz geniş, ferah ama bilemedim yani. Sen ne diyorsun?
Onur. Bu benim pek içime sinmedi.
Benim de sinmedi. Geçiyorum.
Güzel.
Güzel bu. Buna yine döneriz ama ben sana en çok beğendiğim evi göstereyim mi?
Hadi onu göster.
Merak ediyor musun?
Onu göster.
Tamam.
Göster.
Şimdi, hı. Bak.
Ha.
Şu. Nasıl? Yani işte hem ormanlık hem böyle güzel bahçesi var. Ferah, büyük. Ne diyorsun? Yani rahat ederiz diye düşünüyorum.
Ay evet ya, bahçeli falan bu. Ya ben bunu çok beğendim. Kapalı kapalı oturmayız. Ferah ferah bahçeli. Çok güzel. Bu. Hah. Ay baksanıza sizce nasıl?
Ay, ay ablacığım, bunun dışı böyleyse kim bilir içi nasıl ha? Ay vallahi hepimiz sığarız buraya. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Beğendi.
Beğendi.
Ay mutfağın güzelliğine bak. Banyosu da kocaman. Ay vallahi güle güle oturun ya. Çok mutlu olun inşallah.
Neyse şu tatlılara geçelim o zaman. Tatlı yiyip ev bakmak bence şahane olabilir.
Alın işte.
O zaman yarın gidip bakıyoruz bu eve.
Ya ablacığım ye.
Onur.
Efendim canım.
Bugün Doktor Onur şirkete gelmiş olabilir mi? Yani böyle bir şey yaşanmış olabilir mi?
Olabilir. De. Sen nereden duydun bunu? Filiz. Hı.
Filiz söyledi. Peki bir sorun mu var?
Yok, hiçbir sorun yok. Beni aradı. İşte Doktor Onur. Biraz konuşabilir miyiz dedi. Ben de zaten holdingdeydim yani bayağı yoğundum. Ben o zaman işte sizin yanınıza geleyim dedi. İyi tamam dedim, geldi. İşte anlattı biraz yani neden bu kadar büyük tepkiler verdiğini, neden öyle davrandığını falan. Ben de yaptığım hareketten dolayı özür diledim falan. Yani işte düşününce tabii biraz hak verdim yani, yalan yok. O da benim tavırlarıma hak verdi. Sonuçta yani ben de bir erkek olarak sevdiğim kadına karşı bir tepki gösteriyorum. Yani yapılmasını istemediğim şeylere tepki gösteriyorum. O da beni anladığını düşünüyorum. Böyle yani bir sorun yok, problem yok, çözüldü.
Onur vallahi çok sevindim biliyor musun? Yani bu aramızdaki sorun var ya beni gerçekten çok huzursuz ediyordu. Şimdi Doktor Onur da kötü biri değil. Zaten seni arayacaktı. Yani seninle görüşmek istedi biliyorsun. Böyle bir hamle yapması bence çok güzel. Zaten hastanede çalışıyorum ben de. Sürekli yüz yüze geleceğiz. Bir gerginlik olsun istemem.
Sen merak etme, bundan sonra gerginlik olmayacak. Şöyle söyleyeyim, genel anlamda bir şey söyleyeyim sana. Bundan sonra kötü hiçbir şey olsun istemiyorum. Olmaması için de uğraşacağım. Hep güzel şeyler düşüneceğiz, güzel şeyler yaşayacağız.
Gerçekten her şey güzel olacak mı?
Yaşayacağız tabii ki. Senin şüphen mi var?
Yok, ben de inanıyorum güzel olacağına ama yine de korkuyorum işte.
Korkma. Zaten bir de emirimiz gelecek. O zaman her şey daha güzel olacak, daha keyifli olacak. Öyle değil mi babacığım? Hı? Değil mi? Sen de bir an önce bizim aramıza gelmek istiyorsun değil mi babam?
Ah! Dur! Korkma.
Tekme at.
Ay vallahi tekme attı.
Tekme tabii ki atar. Çünkü niye? O benim oğlum. Yani yakışıklı oğlum, zeki oğlum o benim.
Aa.
Tamam, günlük sevgimizi de verdiğimize göre emirimize ben artık müsaadeni istiyorum.
Ha tamam. Zaten senden sonra da biz burayı kaparız, eve gideriz artık.
Tamam, ben de eve geçeceğim zaten. Biraz dayımla bir vakit geçireyim ya. Görüşemedik yani bu engamede. Bir de annemle tabii şu ev meselesini konuşacağım.
İnşallah annen bizimle aynı fikirde olur.
Öyle olmasa da ben ikna edeceğim onu, sen merak etme. Nerede Songül, annem nerede? Göremedim onu.
Ha o bugün erken çıktı.
Öyle mi? Tamam, selam söylersin.
Tamam söylerim.
Hadi iyi bak kendine. Dosya sende kalsın, aynısından bende de var bir tane.
Tamam.
Ekstra bir şey olursa söylersin.
Tamam.
Tamam mı?
Dikkat et.
Hadi sen de.
Selam söyle herkese.
Tamam söylerim. Kızlar görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz enişte. Bay bay.
Bay bay.
Evet. Ne oldu? Ne dedi doktor Onur'la ilgili?
Vallahi dedikodu programı gibiyiz ha.
Ha.
Anlattı. Bütün güncel bilgiler bende şu anda. Doktor Onur, Onur'u aramış. Biraz konuşabilir miyiz demiş. Şirkete gitmiş. Bu zamana kadar olan tavrı yüzünden de özür dilemiş Onur'dan. Onur da yumruk attığı için onun özür dilemiş. Yani ortada hiçbir sorun kalmadı.
Ay iyi ya. Vallahi sevindim ha. İyi oldu. Yani o çocuk da fena bir çocuk değil aslında. Bak onun sayesinde ekmek yedik biz ya.
Tabii canım, ben de çok sevindim. Sonuçta yüz yüze bakıyorsunuz.
Evet vallahi benim bütün huzursuzluğum oydu biliyor musun? Ama Doktor Onur gerçekten çok iyi yapmış. Çok erdemli adammış ya. Gidip ayağına kadar özür dilemiş. Helal olsun vallahi.
Aferin vallahi ona. Ay neyse, Kurtuluş aradı beni. Biz gideceğiz okuldan Gülşah'ı almaya. Hadi, hadi ben gidiyorum, bekliyor şimdi.
Tamam hadi selam söyle.
Söylerim. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz ablacığım.
Hadi görüşürüz.
Nergis biz de hadi kapatalım yavaştan kalkalım hadi.
Tamam hadi.
Yürü. Bir ben arasam mı acaba?
Vallahi bence çok hevesli gibi davranma, tamam mı? Sen öylesine bir ara, belki o hemen anlatır.
İyi arıyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Aa, Lale arıyor. Lale arıyor anne. Anne. Efendim Lale'cim.
Ne yapıyorsun canım?
Ne yapayım? Annemin yanındayım. Biraz rahatsızlandı da.
Aa, ne oldu?
Yani aslında pek bir şey yok. Biraz halsiz ama merak etme sen. Yani öyle çok önemli bir şey değil.
Aa, belki havalardandır, soğuk algınlığı falandır ya. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
O zaman ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ay nasıl önemli bir şey yok Onurcuğum. Bak böyle dikkat ediyorum ben. Ay ben hiç iyi değilim yavrum.
Yok, anlamadı doktor. Yani o kadar iyiysem neden bu kadar kötüyüm? Madem iyiyim, bu kadar kötü olmam normal mi? Değil. Ben bu modern tıbbı kesinlikle anlamıyorum.
Anneciğim biraz abartıyor olabilir misin?
Aşk olsun Onur, aşk olsun.
O zaman bunun tek bir açıklaması var. Bu durum psikolojik. Yani tahlil sonuçları iyi çıktı ya anne.
Ay.
Bana da öyle geldi.
Değil mi dayı? Değil mi? Eyvah ya. Telaş eden Lale'yi aramayı unuttum. Dayı, sen bir annemle ilgilenir misin? Elinden bir tutar mısın? Çünkü durumu çok iyi değil ya.
Gel geçelim içeri.
Alo canım. Kusura bakma seni arayamadım.
Merak ettim, iyi misin?
Ben iyiyim de annem bizi biraz telaşlandırdı. Hastaneye gittik de.
Aa, geçmiş olsun. Ne oldu, iyi mi şimdi?
Şu an durum gayet iyi. Yani kontrolleri yapıldı, tahlil sonuçları da iyi. Zaten eve geldik şimdi.
Çok şükür.
Bizi biraz korkuttu ama. Şimdi gayet iyi.
Tamam canım, ben çiçekçideyim. O zaman bekliyorum.
Lale'cim benim çok önemli bir toplantım var. Benim bir holdinge gitmem lazım. Onu halledince arayayım mı seni?
Tamam, olur olur. Yani başka zaman da bakabiliriz eve. Yani sen yine çok geçmiş olsun dileklerimi ilet, olur mu?
Tabii ki iletirim. Yapıyorum seni.
Ben de söylüyorum çok geçmiş olsun. Ah.
Annem de diyor, tamam görüşürüz. Görüşürüz.
Ay. Yani ben bir tek öldüğüm günü bilemeyeceğim ha.
Canım, ben sana bir şey soracağım.
Hı. Sor.
Bizim ayrı eve çıkmamızı annen istemiyor değil mi?
Neye göre söylüyorsun bunu?
Bana karşı dürüst ol. İstiyor mu istemiyor mu?
İstemiyor demeyelim de üzülüyor diyelim.
O yüzden mi rahatsızlandı peki?
Yani işte hastaneye gittik. Tetkikler yapıldı. Sonuçlar gayet normal. Psikolojik olabilir bu durum.
Onur, Taşınmak zorunda değiliz. Ayrı eve çıkmasak da olur. Annen böyle üzülecekse, hastalanacaksa ben bu şekilde başka eve çıkmak istemiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya sen nasıl bu kadar hassas düşünebiliyorsun? Ve nasıl bu kadar tatlı olabiliyorsun? Yok. Biz yine de ayrı eve çıkacağız. Ya sen çok heveslendin. Beraber aynı evin hayalini kurduk. Baş başa. Hı? Bence bizim için en doğrusu bu.
Emin misin?
Eminim, eminim. Annem de bu duruma zamanla alışacaktır. Ben de onu ikna edeceğim. Sen şimdi hiç bunları düşünme, tamam mı?
Öyle diyorsan öyle olsun.
Öyle. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.